Merhaba Gazetesi'nden herkese iyi günler, hayırlı Ramazanlar. Ben Merhaba Gazetesi muhabiri Sait Çelik. Son zamanlarda siber dolandırıcılık ve çeşitli dolandırıcılık yöntemleri Türkiye'de her geçen gün artarak devam ediyor. Merhaba Gazetesi olarak dün yeni bir dolandırıcılık vakasıyla karşı karşıya geldik ve bunu kamuoyuyla paylaştık. Sosyal medya üzerinde dolanırken Torku adına açılmış bir yatırım hesabı olduğunu ve bununla alakalı bir reklamı gördüm. Torku'nun yani bu şekilde bir girişiminin bulunmadığını fark ettim. Kendilerinin böyle bir yatırımla olmadığını, herhangi bir ulusal kanala beyan vermediğini belirttiler. Kamuoyuna Torku'nun böyle bir yatırım hesabının bulunmadığını bildirdiler. Ancak burada dikkat çeken durum bu dolandırıcı sitesinin bir ulusal kanalın ismini kullanması, Torku adına hesapların açılması ve Genel Başkanı Sayın Ramazan Erkoyuncu'nun da bir televizyon programına katıldığını gösteren resimler ve videolarla insanları kandırmaya çalıştılar. Daha sonra site içerisinde bulunan numaradan biz de yatırım yapmak istediğimizi belirterek kendileriyle iletişime geçtim. Kendisini Torku yetkilisi olarak tanıtan kişiyle bir telefon görüşmesi gerçekleştirdik.
Öncelikle sizin için bir hesap açıyoruz. Daha sonra da sizin Türkiye Cumhuriyeti Vergi Dairesi'nin IBAN numarasına 500 TL olan vergiyi yatırıyorsunuz.
Yatırım yapıp yapamayacağımı kontrol etmek için bazı bilgiler istedi. Ve bunun için ilk yatıracağım miktarın 500 TL olduğunu, daha sonra yatıracağım paranın miktarının artacağını belirttiler.
Buradaki vergileri yatırdıktan sonra biz sizin hesabınızı açıyoruz, dosyanızı oluşturuyoruz. Daha sonra merkeze yolluyoruz. Eğer ki merkez onaylarsa sizi kendi yatırım ortaklarınızın içerisine alıyoruz. Ama başvurum onaylanmadı. Başvurumu geri talep istiyorum. Yani oradaki verginizi geri iadesini istiyorsunuz. Vergi size yatırdığınız paranın 100 TL'si defter ücreti olarak kesiliyor. Geri kalan 400 TL'sini de tekrar size iade ediliyor. Anlatabildim mi?
Anladım, çok iyi anladım. Bu işi o kadar profesyonel bir hale getirdiler ki biz ilk etapta kendilerinin ne olduğunu anlamak için yüksek bir para yatırmayı teklif ettik. Ancak düşük miktarlarda yatırabileceğimizi söylediler. Şöyle benim şimdi 300 bin liram var. Yani siz de 6500 dediniz. Ben 6500 mi yatırabileceğim sadece? Bunun hepsini yatırayım ben.
Yok, şimdi şöyle söyleyeyim. Siz hemen direkt o şekilde başlayamıyorsunuz. Yani öncelikle sizin buradaki başvurunuzun onaylanması ve bu onaylanma sonucunda sizin için zaten herhangi bir yere yatırmanıza ya da şey yapmanıza gerek yok. Sizin adınıza zaten bir hesap açılacak. Bu hesap üzerinden yatırımlarınızı gerçekleştireceksiniz. Burada zaten öncelikle buradaki 6500 TL başlangıcın temel nedeni herkes başvurabilsin. Ama burada herkes başvurabiliyor ama herkesi de yatırım ortağı olarak alıyoruz diye bir kaide yok maalesef.
Aslında bu yatırım yapmak isteyen biri için de gayet inandırıcı ve makul bir hale getiriyor ve gayet profesyonel bir şekilde, hiç kendilerinden emin bir şekilde biz acaba siz dolandırıcı mısınız, WhatsApp üzerinden bizle iletişime geçiyorsunuz dediğimiz halde bile hiç renk vermeden gayet sakin ve kendinden emin bir şekilde konuştular. Beni dolandırman yani.
Ben size gönderdim. Siz bir kontrol edin isterseniz, dediniz ya Torku'da tanıdıklarım vesaire var diye, arayın konuşun dilerseniz.
Bu anlamda vatandaşlarımızın çok dikkatli olması gerekiyor. Buradan da biz uyarıda bulunalım.